Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketlerle başlıyorduk ama dün dizilerin yeni bölümü yoktu. Bakalım dizilerin tekrar reytingleri ve ekranda olan programlar ne seviyede oranlar elde etmiş. Kral kaybederse totalde 0.96, diğer gruplarda 1.75'e 1.16 tekrar reytingler elde etmiş. Dizi açısından AB grubunda fena olmayan sonuçlar gelmiş. Bakalım diğer hafta nasıl olur oranları. Kızıl Goncalar ise totalde 1.13, diğer gruplarda 1.46 ve 1.41 oran elde ettiğini görüyoruz. Kızıl Goncalar açısından da geçtiğimiz haftalarda final haberi gelmişti. Dizi istenilen oranları elde edemeyince 3 bölüm sonra finale gidecek. Eşref Rüya ise totalde 2.39, diğer gruplarda 1.26 ve 1.83 oran elde etmiş. Dizi açısından iyi tekrar reytingleri geldi bu hafta. Bakalım diğer bölüm oranlarını nasıl göreceğiz dizinin. Uzak Şehir ise total grubunda zirvede kalmaya devam ediyor. 4.34 total, diğer gruplarda 2.39 ve 3.46 oran elde etmiş. Dizi tekrar bölümüyle ekrana gelse de yine total grubunda zirveye kalmayı başardığını görüyoruz. Survivor oranlarına bakacak olursak Survivor ise total grubu haricinde zirvede yer alıyor. 4.07 total, diğer gruplarda 2.77 ve 2 ve 3.97 oran elde ettiğini görüyoruz. Ek dizilerin olmadığı günde zirveler alsa da çok da yüksek oranlar değil. Gelin ise haftayı 2.01 ile açtı. Dizi açısından çok da iyi bir açılış olmamış. Genel olarak 3 bandına yakın görüyorduk. Bakalım haftanın devamı nasıl olacak? Esaret ise 1.07 reytingde totalde 20. sırada yer alarak haftayı açmış. Dizi açısından iyi bir açılış, bir band üzerinde bir açılış gelmiş. Bakalım diğer haftayı nasıl devam ettirir. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.